İstanbul'da birçok ilçede kaçak yapılaşma görülüyor. Ne yazık ki kaçak kat çıkılan tarihi binalar bile var. Şişli'deki Halaskar Gazi Caddesi'nde de bunun örneklerini görmek mümkün. Arkeolog Ömer Faruk Yavaşçay tarihi binalara eklenen kaçak katları belediyeye sordu.
Çarpık yapılaşmanın içinde sıkışmış tarihi binalar. O yapılaşmanın içinde kayboldukları yetmezmiş gibi bir de üzerlerinde kaçak katlar var. Görüntü İstanbul Şişli Halaskar Gazi Caddesi'nden.
Yoğun göçten burası da nasibini alıyor. Bu cadde komple tarihi yapı olması gerekiyordu ama o göçten dolayı birçok tarihi yapı yıkılmış, görüntüsü bozulmuş. Arkamızda gördüğümüz yapı da onlardan birisi maalesef. 1900'lerin başında yapılmış bir bina bu. Ama maalesef bugün üstüne çıkılmış kaçak katla anılmakta. Bu caddede çok fazla, yani benim bildiğim ondan fazla yapı var. O yapıların hepsinin üstüne böyle kaçak katlar çıkılmış.
Arkeolog Ömer Faruk Yavaşçay konuyu gündeme getirdi, Şişli Belediyesi'ne kaçak yapıların akıbetini sordu.
5 katlı bir tarihi bina ama görmüş olduğunuz üzere üstte ek bir eklenti yapılmış. Tabii bu da binanın o tarihi görüntüsünü bozmuş maalesef. Ben bunu birkaç gün önce gündeme getirdim. Şişli Belediyesi benimle iletişime geçti. Bunları ihaleyle birlikte yani bu görüntülerden kurtaracağını söylediler.
Günah bir sürü bir sürü var şöyle dolaşınca. Hani nasıl üstünün yıkılması için bu sefer o da zarar görüyor.
Bunları hepsini yıkacaklar. Yeniden şey yapacaklar. Tadilat yapmaları lazım.
Halaskar Gazi Caddesi'ndeki bu kaçak yapıların çoğunda yıkım kararı var.